Telefon varmış, onu alalım. Size Cüleybib radıyallahu anh'ın o kahramanın hikayesini vaktini el verdiğince arz etmeye çalışacağım değerli izleyicilerim. Alo, selamun aleyküm.
Alo, selamünaleyküm hocam, hayırlı geceler.
Aleyküm selam kardeşim, buyurun.
Hocam ben size bir şey sormak istiyorum da.
Dinliyorum.
Şimdi bizim böyle sürekli salı günleri özellikle tabii virüsten önce sürekli görüştüğümüz iki tane hocalarımız vardı. Sürekli Kur'an-ı Kerim'den bahsederlerdi, anlatırlardı, ederlerdi. Bize bir gün şeyden bahsettiler. Benim eşimin abisiyle ve mesela eşimin ablasının kocasıyla, görümcemin kocasıyla falan aynı odada oturmam helal değilmiş, harammış. Onlarla böyle konuşmam falan helal değilmiş. Bu doğru mu?
Eşinizin
Abisiyle, görümcemin kocasıyla.
başkası yokken mi, topluluk içerisinde?
Yok, topluluk içerisinde.
Ha, şimdi bu ikisi birbirinden farklı şeyler. Bir insan, bir Müslüman, siz topluluk içerisinde eşinizin abisi size efendim kayınbiraderiniz oluyor. Eşiniz öldüğü takdirde mahrem olmadığı için, namahrem olduğu için sizin onun yanında kılık kıyafetinize dikkat etmeniz gerekiyor. Nikah düşüyor çünkü eşiniz öldüğü takdirde.
Yok, aynı odada bulunduğumuz sürece helal değil falan dediler.
Dolayısıyla şimdi tamam ama ben şimdi bir bunu anlatayım ki üst üste koyduğunda anlayacaksın.
Ben ona çok şaşırdım.
Yoksa böyle olur olmaz demekle anlaşılmaz.
Tabii. Tamam.
Şimdi eşinizin abisinin yanında, kayınbiraderinizin yanında veya siz kız kardeşsiniz, eniştenizin yanında siz bir defa tesettüre riayet ederek oturup kalkabilirsiniz. Anlaşıldı mı? Bir bu.
Evet.
İki, siz tesettüre riayet ederek yabancı erkeklerin olduğu yerlerde alışveriş yapmak, ders yapmak, konuşmak vesaire bunlar helal mi dinimizde? Helal. Neden? Çünkü size diyor ki dışarıya çıktığınızda dış kıyafetinizi üzerinize alın. Tanınmanız için bu daha doğrudur. Size zarar gelmesin diye ayet-i kerime var Ahzab suresinde. Dolayısıyla biz dışarıya çıkarken bir başkasıyla görüşebiliyor, halveti sahiye dediğimiz aynı odada tek başına kalmamak şartıyla alışveriş yapabiliyor, pazara gidiyoruz, çarşıya gidiyoruz. Bunlar helal mi, caiz mi, uygun mu? Evet. O zaman sizin aynı şartlarda eniştenizle, kayınbiraderinizle topluluk içerisinde oturmanız helaldir, haram olmaz.
Bunu söyleyenler şunu kastettiyse haklı olabilirler. Ya sen böyle hanımlar arasında her türlü kıyafetle oturuyorsun, kalkıyorsun. Abisinin yanında olmaz. Eniştenin yanında böyle giyinemezsin. Onun için ayrı otur ya da kıyafetine dikkat et manasında söylediyse o da haklı. Ama burada bizim akrabalarımızla, dostlarımızla, arkadaşlarımızla aynı mekan içerisinde topluca kadınlık edebine dikkat ederek, erkeklik edebine dikkat ederek, kıyafetine dikkat ederek oturmamız, yemek yememiz, konuşmamız, bunlarda herhangi bir sakınca yok kardeşim. Peki, Cüleybib radıyallahu anh, Medine'nin en çirkin bir genci varmış. Cüleybib ismi. Boyu biraz kısa, esmer mi esmer. Kadınlar arasında da hatta şakalaşırlarmış. Cüleybib örnek gösterilirmiş. Cüleybib evlenememiş. Kime gitse kız vermiyorlar çirkinliğinden dolayı. Son çare Allah Resulü aleyhissalatu vesselama gelmiş. Ya Resulallah, beni evlendir. Evlenmem gerek benim. Beni evlendir. Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam Cüleybib'in içindeki temiz gönlünü, kalbini, imanını, onun güzelliğini fark ediyor. Ve imtihan buya Medine'nin en zengin eşrafından en asil, kızları da güzel mi güzel bir aileye Cüleybib'i gönderiyor. Diyor ki selamımı söyle, kızlarını sana nikahlasınlar. Kızlarını iste, talip ol. Cüleybib geliyor. Kapılarını tıklıyor. Babası açıyor kızın babası kapıyı. Allah Resulü'nün selamıyla geldim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızınızı bana nikahlamanızı emretti, tavsiye etti. Adam şaşırıyor. Bir dakika bekle diyor. Karşısındaki Cüleybib, kendileri asil, kızları güzel, Cüleybib ise en çirkin delikanlı diye meşhur olmuş. Hanımına diyor, Cüleybib geldi. Bir yanlışlık mı var? Peygamber mi istiyor kızımızı yoksa? Bu olmaz. Sana mı istiyor peygamberimiz? Evet, bana istiyor.
Dediler ki sen git, biz gerekeni söyleyeceğiz peygambere. Cüleybib yine mahzun bir şekilde geri dönerken kızları ne oldu diye soruyor. Diyorlar ki Cüleybib diye biri var meşhur ya, o geldi. Meğer peygamber onu bize göndermiş, seni istemek üzere. Seni nikahlamamızı istiyor. Siz ne dediniz? Olur mu kızım? Cüleybib kim, sen kimsin? Sen güzeller güzeli, bizim kızımızsın. Cüleybib, kimse kız vermiyor zaten ona. Kız diyor ki ayeti kerimeyi siz unuttunuz mu? Allah ve Resulü bir hüküm verirse ona karşı gelmek helal olur mu? Ne yaptınız siz? Peygambere hayır mı diyeceksiniz? Peygamber istiyor. Sen ne diyorsun? Resulullah buyurmuşsa ben bir şey demek bana düşmez artık. Razı mısın kızım? Razıyım ben. Kim olursa olsun peygamberin gönderdiğini ben reddedemem. Ve Cüleybib daha ulaşmadan anne baba hatasını anlıyor. Resulullah Efendimizin huzuruna geliyorlar. Ya Resulallah, Cüleybib'i bize göndermişsin. Biz kızımızı ona vermeye razıyız. Allah Resulü Cüleybib'i çağırıyor huzuruna. Ey Cüleybib, müjde! Müjde! Sana kızlarını nikahlayacaklar. Haydi mehir için alışveriş yap. Hediye al onlara. Cüleybib ev hazırlığına, düğün hazırlığına başlıyor. Çarşıdan kilim alıyor. Testi alıyor, ibrik alıyor. Ev eşyaları alıyor. Fakat o sırada mescitten bir nida duyuyor. Hayyalel cihat, hayyalel cihat, hayyalel cihat, haydin savaşa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.